Makat geliş, bebeğin doğum kanalına ters girmesi şeklinde tanımlanabilir. Normal şartlarda doğum yaklaştığında bebeğin olması gereken pozisyon baş aşağıdır. Yani popo ve ayaklar yukarıda olmalıdır. Bunun tam tersi pozisyon ise makat gelişi yani ters doğum olarak adlandırılır. Amniyon sıvısının olması gerekenden az veya fazla olması, erken doğum, rahim şekli anomaliliği, miyomlar veya plasentanın rahim ağzını kısmen veya tamamen kapatması makat gelişi nedenlerinden sadece birkaçıdır. Makat gelişlerde çoğu zaman sezaryen yöntemine başvurulur. Çünkü bu pozisyonda bebeğin doğum kanalından geçmesi oldukça risklidir. Baş gelişlerde bebek başıyla doğum kanalını genişletirken makat gelişlerde bu durum söz konusu değildir. Bu da doğumun zorlu geçmesine neden olabilir. Doktorunuz eliyle yapacağı muayene veya ultrason görüntüleriyle bebeğinizin ters durup durmadığını anlayabilir. Eğer bebeğiniz ters pozisyonda duruyorsa doktorunuz yine yapacağı manevra ile bebeğinizin pozisyonunu değiştirebilir. Ancak bu durum oldukça riskli bir uygulamadır ve yalnızca hekim tarafından yapılmalıdır. Nadir durumlarda da olsa makat gelişlerde normal doğuma başvurulabilir. Ancak bunun için hem annenin hem de bebeğin bazı şartları sağlaması gerekiyor. Örneğin hamilelik miadını doldurmuş ve kendiliğinden başlamışsa, annede herhangi bir engel bulunmuyorsa ve bebeğin çenesi göğsüne değer pozisyondaysa makat gelişlerde normal doğum tercih edilebilir. Daha fazla bilgi için açıklamalar kısmına bıraktığımız linklere tıklayabilir veya gebe nokta com'a girerek arama çubuğuna makat geliş yazabilirsiniz.
Merhaba sevgili anneler. Bugün yanımda masaj terapisti Selen Eloğlu var ve yanımızda Ayaz Bebek'le annesi Merve var. Bugün Ayaz Bebeğe masaj yapacağız hep beraber. Merhabalar Selen, merhabalar Merve.
Merhaba.
Evet Selen, e, bebek masajı nasıl oluyor? Bize birazcık gösterir misin? Önce sanırım gaz masajı ile başlayacaksın, öyle değil mi? Önce gaz masajı ile başlayalım istersen, sonra da normal biraz bebek masajından bahsedelim.
Bugün gaz masajını göstereceğim. Zaten anneler doğal olarak gaz masajını yapmaya başlıyorlar. Bugün biraz daha teknik olarak göreceğiz. İsterseniz hani başlayalım.
Tamam, Ayaz bebeği alalım. Hangi yağları kullanıyorsunuz masaj yaparken?
E, masaj için ben özellikle doğal yağları öneriyorum. Çünkü ve kokusuz yağlar olmaları önemli. E, önemli. E, piyasada bulunan yağlarda petrol bazlı olduğu için o yağları çok önermiyoruz ve kokulu oluyorlar. Biz annenin veya babanın kokusunu alması için bebeğin hani daha nötr yağları öneriyoruz. İşte özellikle organik bulabilirlerse organik zeytinyağı, organik susam yağı gibi yağlar e, en doğru yağlar. E, masaja başlamadan önce bebeğimizle iletişime girmek, onunla göz kontağı yapmak çok önemli. E, aynı şekilde evet, zaten annemiz doğru yapıyor.
Annemizin yaptığı gibi zaten. <laughs> Çok güzel.
Masaj için izin almayı e, öneriyorum ben. Çünkü böyle olunca bebekler iyi ve pozitif e, dokunuşla negatif bir dokunuş arasındaki farkı anlayabiliyorlar ve onay veriyorlar. Hani biz onların konuştuğunu bilme, anlamasak da bebekler aslında ben istiyorum ya da istemiyorum diye bize e, sinyaller verebiliyorlar.
E, bebeklerin sakin uyandıktan sonraki sakin dönemleri masaj için en uygun dönem.
Evet.
Şimdi birazcık canlanmış bir dönem olduğu için aslında şu an biraz zor ve hani masaj için çok da uygun bir dönem değil ama hani göstermek için yapacağız. Ama bebeklerin tam uyandıktan sonraki o sakin halleri masaj için en uygun halleri oluyor ya da e, yani herhangi bir sakin anlarını bulduğunuz zaman o zaman yapabilirsiniz.
Peki.
E, masaj, yağımızı koyduktan sonra ellerimizi biraz ısıtabiliriz. Bebek de zaten bu sesi duyduğu zaman masaja e, alışacaktır, masajın başlayacağını anlayacaktır. Bebeğimizden izin isteyebiliriz. Sana masaj yapmamı istiyor musun diye sorabilirsiniz.
Sana masaj yapmamı istiyor musun anneciğim? Ayaz. Ayaz bence izin verdi.
<laughs> E, gaz masajı özellikle ilk üç ay ve sonra yani altı aya kadar olan dönemde gazlı olduğu için bebekler tabii daha uzun da sürebilir ama özellikle bu aylarda oluyor.
<laughs>
Bebeklerin karnına yapılan bir masaj ve bununla e, gazın e, gazın çıkmasına yardımcı oluyoruz. Bebekler de rahatlıyorlar. E, ilk hareketimiz e, karna yukarıdan aşağı bu hareketi yapmak. Bunu yapınca bebeklerin bağırsakları çalışmaya başlıyor. E, ikinci hareket karın etrafında yuvarlaklar ve spiraller çizmek. Burada önemli olan e, saat yönünde devam etmemiz. Çünkü bağırsaklarımız saat yönünde ilerliyor. Bunun tersini yapmamamız gerekiyor. Bu sebeple böyle saat yönünde küçük veya büyük, e, küçük başlayabilirsiniz, büyük devam edebilirsiniz. Karında spiraller çizebilirsiniz. E, diğer bir hareket bebeği dizlerinden, bacaklarından tutarak kaldırmak ve bunu karna kadar bu dizleri ittirmek. Orada tutarak e, popodan da sallayabilirsiniz.
Bu hareketten sonra kaka geliyor mu?
Evet, genelde geliyor. Zaten bu masaj hani kabızlığa da iyi geliyor. O yüzden e, aileler bunu hani sıklıkla yapabilirler.
Evet. Evet.
E, son bir hareket de bebekler, özellikle büyük bebekler zaten yüzüstü durmayı daha çok seviyorlar.
Ayaz şu an mutluydu halinden.
E, poponun üzerinden ellerimizi şöyle tutarak
Bel bölgesi.
bel bölgesinin arkası, yani buraya böbrek arkasından bu hareketi yapmak da gene iyi işe yarayan bir hareket. Aileler bununla beraber bitirebilirler. Gene bitirdiğimiz zaman bebeğe tekrar e, iletişime geçerek teşekkür etmek, e, masaja izin verdiği için ona teşekkürümüzü sunmak önemli. Böylece masaj bitebilir.
Çok teşekkürler Selen, teşekkürler Merve. Teşekkür ederiz Ayaz. Evet sevgili anneler, bugün Ayaz'a e, gaz masajını yapmayı gösterdi Selen. E, siz de evde kendiniz bebeğinize uygulayabilirsiniz ve daha detaylı bir masaj için masaj eğitimlerine katılabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Merhaba sevgili anneler. Bugün yanımda masaj terapisti Selen Eloğlu var. Bugün Selen'le beraber W Otel'in spasına geldik. Bugün Selen bana Arvigo terapiden bahsedecek. Merhabalar Selen.
Merhaba.
Selen, Arvigo terapi nedir ee, ve Arvigo terapi kimlere uygulanıyor? Ne gibi yararları var?
Arvigo terapi, e, kurucusu Rosita Arvigo'nun, Amerikalı bir e, masaj terapisti olan Arvigo, e, Rosita Arvigo'nun e, Orta Amerika'da Belize ülkesinde bir şamanla yaptığı, uzun yıllar yaptığı e, çalışmalarına dayanıyor. Ve arvigoterapinin amacı e, kadınlarda, özellikle kadınlarda e, rahimin yerini e, normal yerine, uygun yerine geri getirmek ve bu sayede de iç organların ve üreme organlarının e, uygun şekilde çalışmasına yardımcı olmak.
Peki doğum yapmamış bir kadının da rahmi başka bir yerde olabilir mi? Yani olması gerekenden.
Evet, tabii ki e, bazı araştırmalar gösteriyor ki kadınların yüzde doksanında zaten rahim e, farklı bir yerde bulunuyor. Bunun sebebi kazalar, düşmeler, hep aynı tarafta yatmak ya da farklı e, sebepleri olabilir. E, bunun sonucunda kadınlarda birçok hastalık e, oluşabiliyor. Bunlardan e, bazıları mesela doğurganlık sorunları, yumurtlama sorunları, e, gebe kalamamak, düşükler, e, sık sık düşük yapmak, kistler, e, endometriozis gibi hastalıklara yol açabiliyor. E, bunları düzeltmek için arvigoterapi çok yararlı oluyor.
Peki Selen, Arvigo terapiyi nasıl uyguluyorsun?
E, arvigoterapi e, alt karın ve üst karına yapılan, ardından da sırtta yapılan bazı e, nazik masaj ve manuel terapi e, yöntemleriyle uygulanıyor. E, kadınlara ve erkeklere de yapılabiliyor ama e, asıl e, uygulamaya gelenler genelde kadınlar oluyorlar. Çünkü e, kadınların bütün sağlık e, sorunlarına yardımcı olabilen bir, destekleyen bir terapi.
Yani sen normal masaj yapar gibi.
Evet, dışarıdan gene e, nazik e, bir uygulamayla, e, normal masaja benzemiyor tabii ki, bazı farklı yöntemleri de var. E, rahimin olduğu yere çekilmesine yardımcı oluyoruz ve iç organların gene e, oldukları pozisyonlarda bulunmasına yardımcı oluyoruz.
Peki bir kişinin arvigoterapiden yarar sağlayabilmesi için kaç seans yaptırması gerekiyor? Yani bir seansta hemen etkisi görülüyor mu? Yoksa ne kadar devam etmemiz gerekiyor? Ne sıklıkta yaptırmamız gerekiyor?
E, arvigoterapi e, üç ile altı arası seansı öneriyor ama zaten ilk seanstan sonra hemen etkilerini görmeye başlıyor kadınlar. Ve arvigoterapinin en güzel noktası, terapiyi aldıktan sonra eve gidip bu-, bir bırakmıyorsunuz. Çünkü terapinin sonunda, seansın sonunda sizlere evde yapabileceğiniz teknikler de öğretiliyor. Böylece kişi de zaten bu terapi sürecine dahil oluyor. O yüzden arvigoterapi diğer terapilerden bu açıdan ayrılıyor.
Teşekkürler Selen. Evet sevgili anneler, duyduğunuz gibi arvigoterapinin kadınlar için birçok yararı bulunuyor. üç ila altı seans arasında sonuç alıyorsunuz ve öğrendiğiniz hareketlerle evde kendiniz de terapiye devam edebiliyorsunuz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bebeğin yeni doğan dönemindeki uyku düzeni her bebeğe özel olarak değerlendirilmelidir. Her bebeğin karakteri, her bebeğin ihtiyacı farklı olduğu için, farklı olduğu gibi uyku düzeni de farklıdır. Ama sağlanması gereken uyku güvenliğinin bebeğe sağlanması. Uyku güvenliği dediğimiz zaman da işte düz bir zeminde yatırılması, yan ve sırt üstü yatırılması, gazının iyicene çıkartılıp öyle bebeğin yatağa bırakılması, çünkü kusabilir, kustuğunu da akciğerlere kaçırabiliyor bebekler. Buna dikkat edilmesi. Ee, uyurken uyku tulumu özellikle ilk altı ayda bebeklerin uyku tulumuyla yatırılması. Eğer battaniye ya da başka bir şekilde örtüyle yatırılacaksa, yorganla yatırılacaksa omuz altından itibaren kullanılan battaniyenin yatağın iyicene altına sıkıştırılarak bebeğin döndüğü zaman hani boynuna bir şekilde dolanmasını engelleyecek şekilde sıkı sıkıya yatağın altına yerleştirilmesi bebeğin uyku güvenliği açısından çok önemlidir. Gazı çıkartılmış, karnı doymuş bir bebek kendi ritmi içinde bir uyku düzeni yakalayacaktır. Bunu sağlay- sağlarken bizim e, ailelerimizin yapması gereken gün ışığını biyoritmi sağlayabilmek için gündüz gün ışığını almasını sağlamalı. Akşam da e, çok parlak ışıklardan odasında kullanılmamalıdır. Gece olduğunu çocuk hissetmeli e, ve de gündüz de gündüz olduğunu hissetmelidir. Bunu sağlamak için de aileler işte bebeği besleyecekler. Besledikten sonra gazı çıkartılacak ve kendi bebeğin kendi yatağında yatmasını sağlayacağız. Bunlarla her bebek bir, bir süre sonra kendi biyoritmini yakalamaktadır. Normalde yeni doğan bebekler kundaklanmamalıdır. Yani biz kundağı, özellikle alt kundak dediğimiz bu bacakların aşağı doğru düzgün çekilip sıkı sıkıya kundaklanmasına biz alt kundak diyoruz. Böyle bir kundaklamayı biz bebeklerde önermiyoruz. Neden? Çünkü böyle bir sıkı sıkı bacağı aşağı çekip kalçayı da içine alacak şekilde kundaklamak bebekte olmayan bir kalça çıkığını ortaya çıkartabilir. Yani bebeğin normalde kalça yapısı aslında normaldir ama biz bunu kendimiz bebekte kalça çıkığına götürebiliyoruz bu kundaklama şekli. O yüzden hiçbir şekilde bacakların kundaklanmaması gerekiyor. Üst kundak dediğimiz bir durum var ki bu bazı bebekler e, irite olabiliyorlar. Kolay sesten irite olabiliyor ya da yapısı birazcık daha irite olup kendi kendini uyku sırasında uyandırabiliyorlar kol hareketleriyle. O zaman üst kundak dediğimiz kolları hafifçe içeri alıp kundakladığımız, kollarını hareket etmesini engellediğimiz bir kundaklama şeklini bebeklerde önerebiliyoruz. Yani üst kundağa izin var bebeklerde ama hiçbir zaman bacaklarını içine alacak sıkı sıkı gergin bir şekilde kundaklayacağımız alt kundağa bebeklerde izin vermiyoruz.
Yeni doğan bebekler kendi ısılarını sağlayamadıkları için özellikle eldiven mutlaka ilk bir ay içinde, ekstra bir çorap ve de başlık kullanmak zorundadırlar. Çünkü özellikle bu ısı merkezlerinin daha adaptasyonu sağlanmamıştır. Mutlaka bir içte bir şey oluyor bebeklerde, bir iç sıvının üzerine de bir tane tulum genelde bebekler eğer oda havasının ısısı yirmi iki ile yirmi dört derece için ayarlanmış durumdaysa ya da bu ısı korunabiliyorsa bu bebeklere yeterli. Anneler nasıl pratik olarak kontrol edebilirler? Bebeğin burnuna dokunarak anlayabilirler. Eğer bebeğin burnu soğuk ise o zaman bir kat daha giydirmeleri gerekiyor. Bir de pratik olarak şöyle yapabilirler. Kendileri ortamda nasıl giyiniyorlar ise bir kat daha fazla kıyafeti yeni doğan bebeğe giydirdikleri zaman genellikle bebek için uygun bir kıyafet şeklidir bu. Bebeğin gazı olduğunu bebeğin ağlamasıyla anlarız. Genellikle bebekler ellerini kollarını kasarak, karınlarını küçülterek ciyak ciyak ağlamaya başlarlar ve uzun bir sürede sakinleştirilemezler. Bu bazı bebeklerde çok uzun sürebilir. Çok bebeği rahatsız eden, aileyi rahatsız eden bir durum. Ama gerçekte çok büyük bir organik problem yok aslında. Yani çok hani kafada büyütülecek kadar bir problem yok. Geçici bir problemdir bebeklerdeki gaz, infantil kolik dediğimiz durum. İlk üç ayın problemidir bebeklerde. Anneyi emerken çok hırslı, çok e, sinirli emdikleri zaman ya da meme başını sadece emdikleri zaman, o kahverengi kısmı değil de sadece meme başını tuttukları zaman emerken dışarıdan vakumladıkları havanın bağırsaklardaki bebeği rahatsızlık verici durumudur. Çoğunlukla neden? Bu e, hızlı ve e, düzgün olmayan emme tekniğinin getirdiği bir şeydir. Bazen e, annenin gergin olması ya da evdeki elektriğin çok iyi olmaması gibi hani psikolojik nedenler de bu gaz ağrılarını bebeklerdeki daha da tetikler. Annelerin yapması gereken bir sakin olmalılar. Yani anne ne kadar sakinse, hani bunu ne kadar hani olabilir bir şey olduğunu biliyorsa gazın, bebekteki görülmüştür ki gaz ağlamaları, gaz problemleri daha az oluyor. Anne daha az şey olursa, gergin olursa, kendi mümkün olduğu kadar bu konunun geçeceğini, artık üç aydan sonra kalmayacağını, çok büyük bir problem değil, her bebeğin yaşayabileceği bir problem olduğunu bilmesi, gazın biraz daha bebekte daha az olmasını sağlıyor. Daha az olmasını sağlayabilmesi için annenin emzirirken, emzirme sırasında her on dakikada bir memeden bebeği ayırıp gazını çıkartıp emzirmeye öyle devam etmesi gerekli. Çünkü daha e, Bekleyerek emzirmenin sonunda, bazen bu emzirmeler çünkü kırk kırk beş dakikalara kadar uzayabiliyor. O zaman emzirmenin başında yuttuğu havanın yukarıdan çıkma şansı kalmıyor. Mutlaka kakayla birlikte e, anüsten çıkması gerekiyor ki bu da bebeğin uzun bir dönem o e, yuttuğu havayla e, mücadele etmesi, bağırsaklarının mücadele etmesi demektir. Bu da bebeği huzursuz yapacak bir şeydir. O yüzden mümkün olduğu kadar emzirmenin ara, emzirmeye ara vererek gazını çıkartıp ondan sonra bebeği en sonunda bitirdikten sonra tekrar gazını çıkartıp böyle yatırmaları birazcık daha bebekleri rahatlatmaktadır. Bir takım ilaçlar var gaz ağrıları için. Hani bunlar denenebilir. Her bebeğin cevabı farklı olmakla birlikte bu ilaçlar denenebilir. Ama bebeğin arabayla ya da pusetle dolaştırılması, saç kurutma makinesi, karnına hafif dairesel masajlar gibi daha basit yöntemlerde ilaçlara geçmeden önce bebeklerde denenmesi gereken tedavi şekilleridir. Bunları yaptığımız zaman çoğu bebek zaten rahatlıyor. İlaca da gerek kalmıyor.